Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber normalde yayına girecektik biliyorsunuz ki Gus'ı bin kupa yapacaktık fakat dün siz arkadaşlar on beş bin like atmadınız ve ben de bunu pazar gününe erteledim. Yani yarın muhtemelen Gus yayını yapacağız. Eğer ki Gus'ı bin kupaya yarın yayında kasmamı istiyorsanız sizden bu videoya on beş bin like bekliyorum. on beş bin like atarsanız yarın Gus'ı bin kupa yapacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bugün de ben de yine oyuna teklif gelmiş. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş mega kutu, dört tane mega kutu, on dokuz tane mega kutu. Artık zaten yirmi üç tane karakterimiz kaldığı için arkadaşlar şuradan göstereyim. Artık hepsi maxlanır diye düşünüyorum. Yani bayağı bir yaklaştık sona. Oyun bitiyor. Acaba oyun bitince bir bize bildirim verecek mi oyunu bitirdiniz falan filan diye çok merak ediyorum. Muhtemelen bir şey olur ama ne olacağını ben de bilmiyorum. O yüzden bunu görmek için sırf açıyorum bu mega kutuları arkadaşlar. Vallahi taşlarımız da yetti yetecek gibi bir şey. Burada da iki tane de teklif varmış. Hala oyun pahalanmadı. Hala böyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan göstereyim bir de. Bulumuz kendi kendine on bir level olabilir mi bilmiyorum. Ama Stu'yu zaten, hatta Stu'yu direkt biz üç yüz verelim, Stu'yu maxlayalım arkadaşlar. Şu üç yüzü verelim Stu'ya. Çünkü tam tam anladınız mı? Tam olduğu için buna vereceğim. Hemen bir karakteri maxlayalım. Bir karakteri hemen maxladığımız iyi oldu. Çünkü şöyle arkadaşlar biraz açacağız. Bu sefer bu yaklaşması biraz daha fazla artacak bunun. O yüzden şu an tam böyle ucu ucundayken bakın gördüğünüz gibi iki yüz seksen yedi ucu ucundayken verdiğimiz çok iyi oldu. yirmi altı altında arttı. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açacağız. Kutuları açtıktan sonra en düşük kim kalırsa bin beş yüz güç puanını ona vereceğiz. Hadi bakalım o zaman doksan dokuz vererekten mega kutularımızı açalım. altı yazdı. Bir şey çıkmıyor. Bu arada mouse'u değiştirdim arkadaşlar. Mouse'um bozuldu çünkü. Şu an biraz fazla ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. yedi yazdı. Ee, görüş verdi abi. Görüş verme ya. Hızlı açacağım birazcık arkadaşlar. Zaten gameplay de yapacağım. Evet, devam edelim. üç yazdı. Tamam, bunu bula veririz. Abi bu ne lan? doksan sekiz ne? Şaka mı yapıyorsun sen? Vallahi şaka yapıyor galiba. doksan sekiz ne anasını satayım? Vallahi çok az verdi. Oğlum bu mouse'tan nasıl bu kadar çok ses çıkıyor ya? yetmiş beş Gale'a verdi. Vay anasını satayım. Bunu bula mı versek? Aynen, bence bula verebiliriz. Bulumuz aynen bu şekilde neredeyse on bir level olacak bu da kendi kendine. on beş mega kutudan muhtemelen bul çıkar illaki. Basalım ve bakalım arkadaşlar buradan çıkıyor mu? Bu mouse çok ses çıkartıyor. O yüzden arkadaşlar bu mouse'u yarın hemen değişeyim. Gideyim yeni bir mouse alayım. Bu ne abi ya? Mouse'un bozulduğu kötü oldu. Sağlık jetonuna üç tane vermesi çok iyi oldu. Ve bakalım arkadaşlar kim mi? otuz dört güzel. Çok da güzel değil açıkçası. <laughs> Tamam, devam edelim abi. Bunu verdi otuz tane. elli tane şey verdi. Brock'a da doksan verdi. Vay anasını satayım. Bayağı verdi. Güzel. Hep böyle verse güzel olur. Ve bakalım buradan kime veriyor? yetmiş Brock'a yine verdi. Ulan Brock'u maxlayacağız anasını satayım. Bula ver, bula. Bul, bul maxlansın. Lan bula ver, zaten az karakterimiz var. Hadi be, bir bula versene be gülüm. Bir bula ver be gülüm. altmış dört sekiz bite verdi. Tamam, güzel.
altmış dörtte vermesi sekiz bite iyi oldu. yirmi üç şimdi sekiz bite verdi. Oğlum bak hep aynı karakterlere vermeye başladı. Çünkü artık karakterimiz azaldı ya. Bayağı iyi gidiyoruz. Sağlık jetonu vermesi çok iyi oldu. Ve buradan da otuz üç Edgar'a verdi. Bayağı bir karakterlerimiz maxlanıyor. Ya yine görüşe verdi. Hem de üç tane verdi ya. Lanet olsun. Görüşü ne yapacağım ben ya? Valla görüşle artık bazı karakterleri basacağım. Oğlum Bull'a çok az verdi ya. Bull ne güzel maxlanıyordu. yüz iki emze verdi. Çok iyi. Bull'a sekiz verdi anasını satayım. Bull'umuz da max diyorduk ne güzel. Güzel olacaktı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Zaten şu an otuz yedi tane karakterimiz, hatta otuz sekiz karakterimiz max. Ve bastım ve yedi yazdı. Görüşe verdi yine ya. Abi görüş çok birikti. Ne yapacağım bu kadar görüşü bilmiyorum. Ve arkadaşlar artık bu elmaslarımız bize yetecek mi? Bence yetecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın mutlaka. Evet bakalım. Bayağı da altınımız birikti. Bayağı karakterlerimiz de sonlara yaklaşıyor. Fark ettiniz zaten. Bastım ve abi, abi hızlı açayım ya. Vallahi hızlı açayım yeter. Sıkıldım. Ben de mega kutu açmaktan sıkıldım. Evet. Bayağı bir hala e, elmasımız var. Muhtemelen teklifleri aldıkça oyun bitecek diye düşünüyorum. Şimdi savaşçılara gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bull sona direndi fakat yükselmedi. Oğlum Rico da sona direnmiş. Jesse de direnmiş. Gale da direnmiş. Herkes direnmiş. Oha çok iyi lan. En düşük Barley'imiz varmış arkadaşlar. O da yedi yüz elli dokuz. Az kaldı. Dükkana geliyoruz ve bin beş yüz güç puanını Barley'e veriyoruz abi. Gidelim Barley'e verelim. Ve Barley'imiz arkadaşlar on bir level olacak. Stu'yu deneyeceğim ama arkadaşlar. Bu videoda Stu'nun gameplay'ini yapacağım. Haberiniz olsun. Ve Barley'e arkadaşlar kaç gelecek? altı yüz seksen bir. Oha bayağı da artıyor arkadaşlar. Bakın bin altı yüz otuz sekiz altın da arttı anasını satayım. yirmi bin altınımız oldu. Gayet iyi. Tamam abi savaşçılara gelelim. İki tane karakter maxladık. Ve Stu'yu max diyorum abi. Gayet güzel oldu. on bir level oldu. Eşyasına da arkadaşlar hız değil de sağlık verebiliriz. Sağlık olur. Stu'nun sağlığı önemli. Onun haricinde kalkan. Kalkan verelim bir de arkadaşlar Stu'ya. Kalkanımız bayağı birikmiş. Abi benim kaç görüşüm var? Baksana yüz altıda görüşüm var. Anasını satayım. Bunları değiştiremiyoruz mu ya? Ve Barley'imizi de on bir level yapalım arkadaşlar. Barley'imiz de on bir level oldu. Barley'e sağlık lazım kesinlikle. Sağlık verelim. Sağlığımız da bitiyor bu arada. Onun haricinde bir de ne verelim? Hasar değil de Barley'e bir de kalkan verelim abi. Kalkan çünkü Barley'e yarar yani arkadaşlar. Evet güzel. Artık şöyle söyleyeyim. Ee, maxlanan karakterleri saymayalım. Maxlanmayan karakterleri sayalım. Çünkü çok az kaldı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir karakterimiz kaldı. Bu da demek oluyor ki otuz dokuz tane karakterimiz max. Abi bir şey kalmadı ya. Cidden oyunu bitirdik sayılır ya. Cidden valla. Helal olsun lan bize. Helal olsun dayı oğlu. Stu'yu alalım. Stu da yedi yüz kupadaymış. Olsun yine de deneyelim arkadaşlar. Çifte belada girelim. on bir level Stu'yu deneyelim. Mouse'tan çok kötü ses çıkıyor değil mi? Evet bence de çok kötü ses çıkıyor. Bu mouse'u değiştirmem lazım acil. Bu kadar ses çıkartan mouse ne yapayım ben abi ya? Evet gidelim arkadaşlar. Şuradan kutularımızı hemen alalım. Stu'muz zaten on bir level oldu. Artık yargı time'a başlayabiliriz. Hemen ortaya gideyim. Ortada bayağı bir Kutular varmış. Oğlum ortaya gireceğiz de. Abi benim kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Oy kaçtım. Nasıl kaçtım anlamadım arkadaşlar. Vallahi az daha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk baba. Şu Frank'i öldürün. O Frank'i öldürün. O Frank'i öldürelim abi. O Frank yaşamasın. Aynen aynen aynen. Büyük bir tehlike çünkü abi. Hayvan gibi canlı dolaşıyor etrafta. altı kişi kaldı. Gale öldü. Güzel. Gale'ın ölmesi çok iyi oldu. Abi iki Brock bunlar yargı dağıtacak gibi geliyor bana. İki Brock olmuşlar çünkü. Ortak olmuşlar baba. Brock'lara karşı ne yapabiliriz ki? Oğlum ben ölüyorum lan. Vallahi ölüyorum. Güzel güzel. Bir tane Brock en azından şurada ölse güzel olur. Şöyle ölmedi. Vur lan ona. Tamam. Mortis onları kesti. Çok iyi. Mortis'in onları kesmesi çok iyi oldu. Onlar ortak olduydu çünkü. Abi Mortis git onu kes abi. Git onu kes. Kaçtı. Vallahi kaçtı herif. Ben ölüyorum lan. Ben ölüyorum. Tamam, o onu öldürdü. Güzel. Şimdi üç kişi kaldık sonra. Ben de ortağım abi. Ben de sprey attım. Tamam şimdi kimi keseceğiz? Lan ya Mortis beni kesti ya. Yapacak bir şey yok ama arkadaşlar. Yani elimden bir şey gelmezdi. Bu mouse beni zaten ayar etti. Tık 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 ses gele gele bir hal oldu anasını satayım. yedi yüze attık karakterimizi, olsun, güzel oldu. Aynen Blue Max diye biliyorum. O an keşke videonun başında yapsaydık. Neyse onu bir sonraki videoda yaparız arkadaşlar. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu izlemediyseniz mutlaka gidip izleyin. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.